Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyoruz arkadaşlar. E, mutlaka bilenleriniz vardır ama bilmeyenler için bugün sahine tatlısıyla karşınızdayız arkadaşlar. Uzmanların yaptığı araştırmalar sonucunda hem kan şekerini düzenleyen hem de tatlı yerine tüketilebileceği konusunda önerdiği sahine, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dönemi İslam mutfağında yer alıyormuş. İçerisinde bal, tereyağı, tahin bulunan sahine tatlısını sizler de kolaylıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için gerekli malzemeler bir yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı bal, susam, ceviz ve iki yemek kaşığı tahin olacak. Hadi başlayalım. Öncelikli olarak kabımıza bir yemek kaşığı tereyağımızı alıyoruz. iki yemek kaşığı balımızı ilave ediyoruz. Bunu bir güzel krema olacak şekilde arkadaşlar balla beraber iyice özleştiriyoruz. Güzelce kıvam vermesi için arkadaşlar güzelce karıştırıyoruz. Böyle bir kıvam aldıktan sonra arkadaşlar iki yemek kaşığı kadar tahinimizi koyuyoruz. Bunu da bir güzel karıştırıyoruz. Karıştırma işlemi bittikten sonra artık servis tabağımıza alabiliriz. Kokusu da çok güzel oldu arkadaşlar. Buram buram böyle bir tahin, tereyağı kokusu geliyor. Şöyle de güzelce şekil verelim. Üzerinde de arkadaşlar isterseniz susamı kavurabilirsiniz. Bu şekilde, isterseniz çiğ olarak da koyabilirsiniz.
Sonrasında yine cevizlerle, ceviz kırıklarıyla arkadaşlar bu şekilde üzerine koyuyoruz. İşte arkadaşlar size mis gibi bir evde hazırlayabileceğiniz pratik iftardan sonra güzel bir sahine tatlısı. İster bu şekilde sade olarak tüketebilirsiniz. İsterseniz de arkadaşlar sıcacık pidenin üzerine sürebilirsiniz. Çıtır çıtır fırından taze çıkmış ekmeğin üzerine sürebilirsiniz. Şöyle de süsleyelim. Vallahi nefis görünüyor arkadaşlar. Herkese şimdiden iyi iftarlar diliyoruz. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Tutan tutmayan herkesin duasını kabul etsin. Elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Umarım fikir olduysa ne mutlu bize arkadaşlar. Evimizde yaptığımız tarifler, sunumlar yanı sıra pratik lezzetleri de deniyoruz. Siz değerli arkadaşlar, dostlar ediniyor olmamız onur edici oluyor. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Her şey güzel, gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.